Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bilmeyenleriniz için ve videoma ilk kez tıklayanlar için ben Emirhan Başalan. Polonya'da Erasmus yapıyorum. Bu videoda da Polonya'da Erasmus'ta bir hafta boyunca ne yaptığımı göstereceğim. Arada küçük küçük size tavsiyeler vereceğim. Buraya getirmeniz gerekenler, burada yapmanız gerekenler, buradan nasıl diğer ülkelere geçilir vesaire. Ben Polonya'nın Katowice şehrinde Erasmus yapıyorum. Şu anda Katowice merkeze gitmek için hazırlandım. Orada biraz alışveriş yapacağız. Arkadaşlarım bir şeyler alacak. Aynı zamanda bu hafta sonu Bratislava ve Viyana planı yapmayı düşünüyoruz. Onun için de tren biletlerinin fiyatlarına bakacağız. Uygunsa satın alacağız. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuraya koyduğum Instagram adresimi de takip edin. Polonya'da neler yaptığımı, nerelere gezdiğimizi görebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Yurttan çıktık. Şimdi Katowice'ye doğru gideceğiz. Mina ile Hale zaten Katowice'deler. Bizden erken gittiler. Orada görüşürüz. Ve işte burası Katowice. Şurası Supersem AVM. Meltem çok şık olmuşsun. Burası da böyle ünlü caddesi. Ünlü dediğim sadece cadde. Tek popüler yeri burası. H&M, McDonald's.
Onun
Hani böyle kafe falan ararsanız bulamazsınız.
ya 9'da zaten kapanıyor.
Burası da bir diğer AVM. Galeria. Şimdi bilet almaya geldik Bratislava için. Ödeme yapıyoruz. Biletlerimizi bir kısmını aldık. Mert ve Sümeyye için de alıyoruz. Selam vermediniz vlog'a. Bu hafta sonu Bratislava'ya gidiyoruz.
Bratislava çek.
Biletlerimizi aldık. Hafta sonu Bratislava'ya gidiyoruz. Oradan da Viyana'ya geçeceğiz. Yine bu terminalden bineceğiz. Burası da Katowice'nin tren garı. Yurt dışına çıkmak istediğinizde, özellikle Viyana'ya gidecekseniz buradan tren biletinizi alın ve öyle gidin. Bratislava'ya olan biletler çok ucuz olduğu için bir de dönüşü de soralım dedik. Ve gerçekten dönüş de çok ucuzmuş. Dönüşü de almayı planlıyoruz şu an. Viyana'dan dönüyoruz. Biletlerimizi aldık. Şimdi bir elektronikçiye geldik. Bilgisayar fiyatlarını göstereyim şöyle. Bunlar da tablet fiyatları. Bir de telefonlara bakalım. Burada iPhone'lar var. iPhone 11 2599 zloty. Burada da iPhone 12 mini var. 3249 zloty. Nikon'un şöyle bir kamerası 3749 zloty. Yine burada diğer markalar da var. Dijital makineler var 769 zloty. GoPro'lar var 1399. Şöyle benim kullandığım gibi bir gimbal var 369 zloty. Bence baktığımız zaman fiyatlar birim olarak çok da ucuz değil. Türkiye'nin bundan 3-4 sene önceki hali gibi. Çünkü Türkiye'de de 3-4 seneye kadar fiyatlar bu şekildeydi. Hem telefonlarda hem bilgisayarlarda. Burada da Bluetooth kulaklıklar var. Fiyatlar 100 ile 300 arasında değişiyor. Ve Meltem bu tableti almaya karar verdi. Hale de kulaklık alıyor 100 zloty. Ne bunun markası?
Xiaomi.
Xiaomi'nin kulaklığını alıyor.
Geçen hafta Meltem aldı çünkü mağazada tek bir tane kalmıştı. Kavga ettik. <laughs> Meltem kazandı. Şunu alayım mı? Alttan alayım.
<laughs> Hadi kasaya.
<laughs>
Ya ben unboxing yapacağım.
<laughs> Neyse ona nasipmişti.
Aynen. Samsung Galaxy Tab 3.
Samsung Galaxy Tab 3.
Hızlıal.com'dan aldım.
Hızlıal.com'dan aldım.
Öyle demeyeceğim mi ya?
Meltem simit gibi bir şey buldu burada. 2,5 zlotiye. Tam da dün akşam diyordu ki canım o kadar çok simit çekiyor ki.
Thank you.
Şimdi size Polonya'da hayat kurtaran bir bilgi vereceğim. Bunu kulağınızı dört açın. Bunu kulaklarınızı dikin ve iyi dinleyin. Evet.
Kulaklarınızı dört açın ve bunu dinleyin.
Kulaklarınızı dört açın olur mu? Gözünüzü dört açın o. Kulaklarınızı dikin ve beni iyi dinleyin.
Ya hayır, kulaklarınızı dikin deme.
Ya kulaklarınızı dikersiniz. İşte dikkatlice dinleyin.
Hayır.
Şimdi bankaya giriyoruz. Türkiye'den mutlaka ve mutlaka Polonya'ya gelmeden önce TEB Bankası'ndan hesap açtırın ve Euro hesabı açtırın. Hibenizi direkt onun içine aktarın. Çünkü Polonya'da başka türlü para çekmenizin imkanı yok.
Eğer parayı hepsini yanımda taşıyamam, sıkıntı olur diyorsanız da TEB kartı ideal.
Ziraat Bankası'ndan hesap açtıran, vakıftan hesap açtıranlar hiçbir şekilde paralarını çekemediler. O yüzden mutlaka TEB Bankası'ndan hesabınızı açtırın. TEB Bankası'nda buradaki BNP Paribas'la anlaşması var. Buradan direkt komisyonsuz paranızı çekebiliyorsunuz. Şimdi nasıl para çekilir onu gösterelim. Kartımızı taktık.
Okay. Cash withdrawal.
Mesela 500 zloty çekiyor. Yağız mesela hibesini çıkaramadı banka hesabından. Çok sıkıntı yaşadı ve sürekli komisyon yedi.
Uhu.
Göster bakalım.
200, 300, 400, 500.
Yolda da bulsan say demişler. Şimdi Euro'muzu bozdurmaya geldik. Euro Polonya'da hiç değişmiyor. Yaklaşık 2010 senesinden beri 1 Euro 4,5 zloty. Meltem kaç Euro bozduruyorsun?
180.
Estetik.
Arkadaşlar burada her yer çok eski ya.
Eski filmlerdeki vergi daireleri olur ya.
Kemal Sunal filminin içindeyim şu anda.
Aynen aynen.
Çok eski, şuralara bakın. Ölürüm.
Bunlar da böyle seviyor demek ki.
Şunu şuraya bak.
Ha, şurası, şuraya bak.
Sen avizeyi çek, avizeyi.
Ferihaların bodrum katı.
Bu videoda Meltem'e talip gelin abi. Kızın da ne kadar çok parası varmış. <laughs>
Aynen. Meltem zengin.
Pardon. Tablet almayı dedik ya.
Meltem'in Instagram'ını aşağıya bırakıyorum.
Evet.
Buraya para getirirken ya TEB kartınızda getirin ya da cash olarak yanınızda getirin.
Yok. Keş.
Hacı atletleri var. Şurasında cebi var. Orasını açıyorsun, fermuarlı.
Jacob'un var.
Fermuarlı atlet. Oraya koyuyorsun paranı, güvenle getiriyorsun yanında. O hacı atleti de hacca gitmek için üretilmiş ama Avrupa'yı geziyor benimle birlikte. 180 euro 803 zloty etti.
20.
Hayır, ne yapın ne edin?
Kadın çok çalıştı, 15 dakika mola verdi.
Hayır, onu ben aynı anda söyleyemem.
Ne yapın?
<laughs> Kağıt yapıştırdı.
Aa, zapraszam.
Ne yapın ne edin? Buraya euroyu nakit olarak getirin. Ne olur bizim yaptığımızı yapmayın.
Just cash.
Bize bir kişi söylemedi yani. Şu euroyu nakit getirin diye bir kişi söylemedi.
Evet.
Almanya'ya seyahat ederseniz Almanya'da Deutsche Bank var. TEB'in anlaşmalı olduğu bir banka. Oradan da direkt euronuzu euro olarak çekebilirsiniz.
İtalya'da da BNL Paribas olarak geçiyor. Ben İtalya'da Milano'da evet öyle çekmiştim.
Süpersem alışveriş merkezine geldik. Süpersem'in en alt katında şöyle bir mağaza var. Burada her şey çok ucuz. Tava, abur cubur, mutfak malzemeleri, tabak, çanak burada çok ucuz. Bakın sürekli şöyle indirimler var. Böyle temizlik ürünleri var. Mesela şöyle bir tuvalet kağıdı 8 zloty. Mesela böyle değişik kolalar var. Şu benim favorim, çerili kola. O kadar güzel ki tadı. Bu da iki tane alırsanız tanesi 2 zloty'ye denk geliyor. Ve şöyle vanilyalı kola var. Bunu da sevdim, denedim. Mesela Pringles'larda da indirim varmış. Normalde bu Biedronka'da 10-11 zloty falan. Burada 6 zloty'ye satılıyor. Bir de Doritos'un böyle Pringles gibi kutuda olan cipslerine denk geldim. İlk kez görüyorum. Sour cream ve onion'lı. Bu da 10 zloty'ymiş. Şu Almanya'dan getirilen Alman çikolataları, toffee. Bundan 3 tane alırsanız tanesi 5 zloty'ye geliyormuş. Ve burada Alman markası Aldi var. Burada da Türk damak zevkine uygun yiyecekleri bulabilirsiniz. Deals'ın hemen yanında. Ve elektronikçiye geldik. Burada MacBook 5839 zloty. iPhone 13 Pro Max 5699 zloty. Yanındaki 5199 zloty. Ve şu anda iPhone 13 Pro Max'ten çekim yapıyorum. Az önceki benim telefonum iPhone 8 Plus'tı. Farkı görmüşsünüzdür eminim.
Bütün sivilcelerim <laughs> meydana çıktı.
O kadar net gösteriyor ki. Bye bye.
Yattığın yerde mutlu olursun umarım.
AVM'de dolaşırken Hamodi'ye rastladık. Hamodi Iraklı bir arkadaşımız.
Namı diğer Beter Ali.
Beter Ali. Club'da Beter Ali gibi dans ediyor böyle.
Gel gel.
Mage, kako, kako, <laughs> kako. Hamodi Türkçe de biliyor. Bize Polonya hakkında 2-3 cümle bir şeyler söyle.
Polonya çok iyi bir ülke.
Doğruları konuşalım şimdi de. Biz Hamodi ile aynı sınıftayız. Beter Ali şeyini yap böyle. Sen biliyor musun Beter Ali'yi? Tanıyor musun ama? Ya. <laughs> Sen işte böyle dans ediyorsun.
Şu da ben.
<laughs> Yaşa Beter.
Yaşa Beter.
<laughs>
Benim gibi, aynı benim gibi gerçekten.
Aynen Club'da sen. Hamodi'nin o Club'daki videosunu da koyacağım şuraya. Hadi görüşürüz, bay bay. Alışverişimizi yaptık. Biletlerimizi aldık. Görüşürüz. Galiba alışveriş merkezindeydik en son videoyu bıraktığımda. Senin haberin yok. Yanımda da şu an Milano'da akıllara zarar kombiniyle iz bıraktım gerçekten. Şimdi Sümeyye ile birlikte Biedronka'ya gidiyoruz. Bisküvi pastası yapacağız. Onun için malzemeler alacağız. Burası da bizim yurdumuzun girişi. Şubat ayına gireceğiz birkaç gün sonra. Hala bu burada duruyor. Bunu buradan kaldırırım. O zaman markette görüşürüz. <laughs> Biedronka'mıza geldik. Biedronka market vlogumu izlemediyseniz hemen şuradan tıklayın. O zamana kadar paylaşmış olurum. Biedronka'ya bir çık şuradan. Biedronka market vlogumu izlemediyseniz şuradaki çıkan etikete tıklayın ve vlogumu izleyin. Fiyatlara bakın. Detaylı olarak gezmiştim daha önce Biedronka'yı.
Bisküvili pastanın olmazsa olmazı petibör.
Bisküvi.
Bu.
<laughs>
<laughs>
Bir tane süt alıyoruz. 2,69 ve bir de puding ya da çikolata sosu. Bundan aldık. Süt aldık. Bisküvi aldık. Hadi gidelim. Ne buldum? Lady Gaga'nın son albümü gelmiş. Ama 50 zloty çok fazla değil mi? Tam kasiyer olur senden. Alacaklarımızı aldık. Şimdi yurda gidiyoruz. Yurda geldik. Ben süpürgeyi aldım. Şimdi odayı temizleyeceğiz Yağız'la birlikte. Geldik odamıza. Yağız selam ver.
Selamlar. <laughs> Ne diyeyim bilemedim. <laughs>
Yağız temizliğe başlamış ben gelmeden. Seni yine sormuşlar.
Ya soruyorlar.
Hayranların.
Hayranlarım.
Aynen.
Yaklaşık 17 kişi. <laughs>
Yağız'la biz aynı yurtta kalıyoruz ama odalarımız farklı.
Aynen.
Ben yurt vlogu çekeceğim. Orada daha detaylı göstereyim, şimdi göstermiyorum. Türkiye'ye dönmemize çok az kaldı ve biz de son temizliğimizi yapıyoruz. Odam zaten çok fazla büyük değil. Tek kişi için yeterli. Temizlenmesi de o yüzden çok fazla uzun sürmüyor. Zaten dediğim gibi oda turu yapacağım. Aynı zamanda yurdun tamamını gezdireceğim. Çünkü ben buraya gelirken bu yurdun adını internete yazdım. Ne fotoğrafı vardı, ne hakkında bir tane yorum vardı. O yüzden bu yurtta vlog çekmeyi planlıyorum. O zaman başlayalım. Şimdi süpürgeyi bitirdim, Vileda'ya geçeceğim. Bu odaya ilk geldiğim gece çektiğim bir videom var. İlk vlogumun en sonunda odaya geliyorum ve bu odayı görüyorum. O kadar moralim bozuk ki çok pis görünüyor, eski görünüyor. Ben burada 5 ay nasıl kalacağım falan yapıyorum. Hatta ilk geldiğimde sürekli şu süpürgeyi alıyordum, odayı süpürüyordum daha da temizlensin diye. Bir liste tutuyorlar. Oda numaramızı yazıyorlardı süpürgeyi alanlar. Orada sürekli benim oda numaram yazardı mesela. Sürekli süpürge tutuyordum falan. Sonra alıştım. Kendi eşyalarımı yerleştirdiğimde burası benim alanım olmaya başladı. Benim için güzel görünüyor. Her ne kadar eski de olsa. Şimdi bir karışım yapıyorum. Bunun içine yüzey temizleyici döküyorum. Domestos döküyorum. Köpürmesi için deterjan döküyorum. Ve mis gibi kokacak şimdi her yer. Yağız buraları biraz temizlemiş.
Ama hala cif var ya, sen cifi sürmüşsün öyle bırakmışsın.
Teşekkürler. Ben sileceğim. Tamam, o kadar yaptığına şükrettim şu an.
Oğlum 10 numara yaptım lan, şurayı çıkarana kadar kas yaptım.
Oh mis mis.
<laughs> Sayın hayranlarıma.
Yaz özlemişler seni.
<laughs>
Sümeyye de malzemeleri getirdi. Şimdi bisküvi pastası yapacak burada. Yedin mi bunun yarısını, ne yaptın? <laughs> Neyse sen Sümeyye bunu yapadır. Ben temizliğime devam ediyorum. Yağız da sana yardım etsin.
İnşallah.
Keyfim nasıl?
Kolay gelsin. Bisküvi pastamızı yiyeceğiz. Aferin, ellerinize sağlık.
De, bu güçlü kaslarıyla da karıştırdı.
Tabii canım şöyle.
Ne?
Oo Sümeyye Hanım.
Aykut Bey pastanıza bok gibi dedi.
Temizliğime devam edeceğim. Yerken tekrar görüşürüz. Şimdi temizliğimizi bitirdik, yemeğimizi yedik ve bisküvi pastamız hazır.
Yazın ellerinden.
Tatlı ustası.
Hadi görüşürüz. Bakın saat şu anda gecenin 2.02'si. Ben bilet araştırıyorum nereye gidebiliriz diye. Ve Roma'ya Krakow'dan 23 TL'ye bilet buldum. Bak <laughs>
Dolmuş parası. <laughs>
23 TL 1 euro falan yapıyor herhalde. Bak bu siteye girin, kiwi.com. Gideceğiniz şehirleri buraya yazın. Varacağınız şehri de buraya yazın. Tarih seçiyorsunuz. Hatta şöyle. Şuraya tıklayın. Bakın ayın 3'üne 92 TL, 4'üne 52 TL.
Bunun 46 lira falan da var.
Evet, ayın 2'sine 23 TL. Gece gece bilet bakarken Mert'i ve Yağız'ı çağırdım yanıma. Merhaba. Şimdi hemen videoya başladım. Yine biz bir ucuz bilet bulduk. Nereden? Krakow'dan Roma'ya gidiyoruz. Dönüş biletimizi az önce aldık çünkü onu da çok ucuza bulduk. Kişi başı 70 lira falan Barcelona'dan dönüyoruz.
5 euro.
İlk alacağımız bilet Krakow'dan Roma'ya. Kişi başı 91 TL. Ryanair'la uçuyoruz. Biletimizi aldık. Mert de aldı. Tamam. Krakow Roma'yı aldık. Ne kadar aldık? 90'a aldık. Barcelona Krakow'da 70'e aldık. Şimdi Roma'dan Barcelona olanı alacağız. Otelimiz falan da şu an ayarlı değil. Ucuz bulduğumuz için alıyoruz. Ama şu anda Roma'dan Barcelona'ya 250 lira görünüyor. Onu şu anda almayacağız. Onun da biraz düşmesini bekliyoruz. O da düştüğünde o bileti de alacağız. Haftaya İtalya'dayız. Sonra İspanya'dayız. Merhaba.
Merhaba.
Biz az önce Mert'le bilet aldık. Ben daha yemeğimi falan yememiştim. Sonra bir anda bir plan çıktı. Club'a gidiyoruz diye. Ve club'a gelme kararı aldık. Bu ekip Mert, Yağız, Hale, Mina. Club'a geldik. Burayı hatırladınız mı? Burada bizim Noel Pazarı vlogumuz var. Onu da şuraya koyacağım. İzlemediyseniz izleyin. Ve club'ımız da hemen şurada. Burası. Şimdi club'a giriyoruz.
Allah'ım hoca.
Çıktık şimdi asansörle. Şöyle bir kartımız var. Bu kartla ücretsiz giriş yapabiliyoruz. Bu kartınız yoksa erkekseniz 35 zloty, kızsanız 25 zloty ödüyorsunuz.
Haleyi alalım.
Herkese merhaba. Spontane bir vloga başlıyorum. Bugün okuldayız, stüdyodayız ve stüdyo dersinde etrafımızda kameralar, ışıklar var. Biz de çok sohbet ettiğimiz ve güldüğümüz için
Ben çok sesli güldüğüm için hoca beni aktör yaptı.
sonra Mina yandı, dedi ki ben yanmışım, seni de yakarım. Ben de ikinci aktör oldum.
<laughs> Konumuz ne?
Konumuz Mina camdan dışarı bakıyor. Sonra ben geliyorum. Mina'yı sakinleştirmek için sarılıyorum ya da dokunuyorum ona. Bu kadar.
<laughs>
Bunu var ya bak, şu an saat kaç? Şu an saat 9.30 falan, akşam 5'e kadar bunu çekeriz. Tek sahne, akşam 5'e kadar muhtemelen bunu çekeriz.
O bizim kötü oyunculuğumuzdan değil. Ameleler kötü.
Bak 2 saattir falan şu ışıkları bilmem neleri kurmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Işık kurmak çok uzun sürüyor.
Onlar çok uzun sürüyor. Ay 4 saatlik uykuylayım.
Şimdi etrafı göstereyim. Çok profesyonel ha. Şuradaki ışığı biz kurduk Mina'yla. Çok zordu. Ters takmışız bir de bunu.
Boyuna.
Boyuna bak.
Emir vlog mu çekiyor?
Evet.
Konuşmak istiyorum.
Konuş.
İsyanım var.
Işığa doğru şöyle. <laughs>
Ama kör olurum oğlum böyle. Bu ortamdaki bazı şu arkadaşlar bu kadar işi 2,5 saatte yapıyor. Bu adamlarda pratik zeka yok. Bir tane çerçeveyi 2,5 saatte kurdular.
Nerede?
Bütün seti kurduk, şuna bak.
Evet, şunu da biz kurduk, şunu da biz kurduk.
Yani bak göster şuradaki çerçeveyi göster.
Bu kocaman perdeyi Yağız'la Anıl kurdular.
2,5 saatte yapamadılar.
Bak şunu yapamadım. 2 saattir uğraş, uğraş, uğraş. Şunu biz kurduk, ters kurmuşuz. Hoca dedi ki bu upside down. Dedim hocam nasıl yani? Selam. Burada yönetmenimizin ekranı var. O da fokusumuz. Buradan fokusu ayarlıyoruz. Çevir onu.
Fokus olmuyor.
Ayarlayamadım. <laughs>
<laughs> Dur ya ben bir oynayayım dur.
Hadi bir role gir. Burası stüdyomuz. Mina burada camın önünde çok endişeli bir şekilde bekleyecek. Ben buradan giriyorum. Yürüyorum.
Yes, countries, right?
Bak ışık buradan güzel geliyor.
Aa şu an çok güzel.
And here we go the base.
Hocamız bu arada Polonya'nın en ünlü oyuncularından bir tanesi.
Okay, we go and but this is too much for me, right? So I have this
Yönetmenimiz hemen Quentin Tarantino triplerine girdi. <laughs>
Biz ışık yapıyoruz, kameraya ilgileniyoruz, fokus yapıyoruz. Asıl işimiz ışık ama kimin bize nerede ihtiyacı olursak onu da yapıyoruz yani.
And the end of the picture of the shot.
Triplere giriyorum şu an. Bir iş yapıyorsak en iyisi olsun.
Dur. Hemen selam ver.
Oyuncu oldum çok güldüğüm için.
Arkadaşlar saat 10.30 oldu. Biz hala çekime başlayamadık. Hala ışık ayarlıyorlar.
Şu kızı biri güldürmesin.
10.30'u geçti, hala rol yapamadım.
Video video. Fotoğraf değil ki.
Öyle mi?
work.
Ekran 5 kilo fazla koyuyor ya bak.
The guy was made 1,000 and
Şimdi rolümüze başlayacağız. Bu da penceremiz güya. Saat 11 oldu ve biz hala başlayamadık.
Bana bakın.
Put in terms of this tilting up. She's standing up, going to the window, looking out the window.
We are going to record. Actors are ready. Yes, camera ready. Silence please. Action. Cut.
Şimdi ilk sahnemizi çektik. Biz oyuncular olarak çekimlerimizi bitirdik. Gayet güzel bir iş çıkardık. Şimdi kahve molası verdik, yemek molası verdik, dinleniyoruz. Güzel bir şey çıktı bence ortaya. Bakın biz burada Polonya'da 2004 yılını baştan yaşıyoruz diyorum. Kimse bana inanmıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar dersi izledik, oyunculuğunuzu izledik, kamera arkasını gördük. Bu video nerede? Bu videoya ben ulaşamadım. Sonucunda nasıl bir film çıktı haberim yok. Ama size yaptığımız başka bir filmi göstereceğim. Bunun da kamera arkasında 20-30 saniyelik görüntüler var. Mina bir katil tarafından öldürülüyor ve yerde sürükleniyor. Burada da bir deterjan markasını tanıtıyoruz ve onun reklam filmini çekmemiz gerekiyor. Onun kamera arkası görüntülerini koyayım. Sonra da onun final halini koyacağım. Okulda ne gibi projeler yaptığımızı görmüş olursunuz. Gerçekten hem hocalarımız olsun hem de diğer sınıf arkadaşlarım olsun çok profesyonel çalışıyorlar. Kullandığımız ekipmanlar, mikrofonu, kamerası, olduğumuz stüdyo falan gerçekten çok profesyonel. Şimdi onu göstereceğim.
Scene 7, take 3.
Try not to laugh, Mina.
Action.
You
Are you okay?
Bye.
Scene 4, take 8.
Action. Let me just.
Durun durun, kaldırımdan geçin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an burada o kadar çok sis var ki bak arkadan görüyorsunuz 5. boyut gibi. Ve biz gecenin bir yarısı çıktık yurttan ve Polonya hükümeti uyarıda bulundu. Sakın dışarı çıkmayın.
Yalnız mezarlığa böyle gidiyoruz.
Göz gözü görmeyecek diye. Biz de dedik ki bu çılgınlığı yapalım. Hadi mezarlığa gidelim. Mezarlığa gidiyoruz şu havada. Çok korkunç.
Videoya devam etsene.
Arkama bakın.
Son grup. Salih.
Çok güzel. Güzel mi korkunç mu anlamıyorum. Durduk yere olay yaratmayın.
Vardı orada biri.
Cidden biri vardı.
Şu kafandakinden utan ya. <laughs> Ve mezarlığa geldik.
Hadi çekin.
O kadar korkuyorum ki girmeye. Çok korkunç ama baksanıza. Bu gece bize uyku yok. Sabaha kadar buradayız. Geldik. Mezarlıktayız. Mumlar falan yanıyor.
Ben ortada olmak istiyorum ya.
Bir kolun boş kalıyor ama senin.
Şu heykellerin silüetine bak.
Gerçekten bakamıyorum.
Herkese merhaba. Videoyu en son nerede bırakmıştım hatırlamıyorum. Ama şunu göstermek istiyorum. Böyle bir yer buldum. Burada bir sürü kıyafet satılıyor ve sanırım hem ikinci el hem de sıfır kıyafetler satıyorlar. Orijinal ürünler var ve çok ucuza fiyatlar var. Şimdi burayı göstereceğim size kısaca ve ben de bir şeyler almayı planlıyorum İtalya ve İspanya'da giymek için. Burası o kadar büyük ki şu kısımda kiloyla satılıyor. Bu kısımda da taneyle satılıyor. Şuranın çoğunluğu kadın kıyafetleri. Burada da erkek kıyafetleri var. Hepsinin etiketlerinde de fiyatları yazıyor. Çok fazla kıyafet var. O yüzden bunların içinden en güzellerini bulmak biraz zor olabilir. Mesela şöyle bir şey var. Bu güzele benziyor. Bu 30 zlotiymiş. Ben şimdi tişört bakacağım şuradan. Birkaç tane seçeyim, size de göstereceğim. Bir tane şöyle orijinal Nike sıfır kollu bir atlet buldum. Bu 15 zloty. Şöyle bir tişört buldum. Oversize. Bunun da fiyatı 15 zloty yine. Yine orijinal ve oversize Hummel'ın şöyle bir tişörtünü buldum. Bu da 14 zloty. Beğendiklerimi gösteriyorum sadece. Şöyle formaya benzer bir tişört buldum. Beyaz, kenarları lacivert. Bu da 14 zloty. Slazenger'in şöyle beyaz bir tişörtünü buldum. Bu 10 zloty'ymiş. Çok hoşuma gitti ve benim bedenim. Kenarlarında ve kollarında lacivert detaylar var ve yeni gibi duruyor. Bir yerinde bir lekesi yoksa bunu almayı düşünüyorum. Ve son olarak da yine oversize şöyle forma kumaşlı deniyor sanırım. Kırmızı bir tişört buldum. Tam İspanya'ya uygun. Kıpkırmızı ama çok uzun. Bunu ancak pantolonun içine sokabilirim. Şimdi bunların hepsini deneyeceğim. Uygun olanları alacağım. Bu Hummel tişörtü beğendim. Bu Slazenger tişörtü beğendim. Ve şu Nike atleti beğendim. Bu 15 zloty. Hummel 14 zloty. Slazenger de 10 zloty. Kasaya gidelim. Kıyafetleri denedim ama kabin küçücüktü. O yüzden size gösteremedim. 3 tanesini seçtim ama yurda gidince deneyeceğim ve size göstereceğim. İlk önce inceleyeceğim bir yerlerine bir şey var mı yok mu diye. Sonra da yoksa eğer satın alacağım.
Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Bu arada şu an bu videoyu bunları aldığım gün çekmiyorum. Bunların hepsini yıkadım, temizledim. Üzerime öyle giydim. Ve şimdi size göstereceğim. Orada da göstermiştim zaten. Böyle sıfır kollu Nike'ın bir atleti. Ben bunu Polonya'da değil ama yazın Türkiye'de giyerim. Bunu 15 zloty'ye aldım. Ve üzerine baktığımda hiçbir leke yok. Diğer tişörtlerin de aynı şekilde. Hiçbir yerlerinde leke yok. Şimdi diğerine geçelim. Aldığım diğer tişört Hummel'ın bir tişörtü. Kolları bu şekilde ve biraz oversize. Bence gayet güzel duruyor. Bunu da 10 zloty'ye aldım. Şimdi son tişörte geçelim. Ve son tişört de Slazenger'in bir tişörtü. Bu beyaz olmasına rağmen özellikle dikkat ettim alırken de yıkadıktan sonra da hiçbir yerinde en ufak bir leke yok. Bembeyaz ve bu da bence gayet şık duruyor. Beyaz dümdüz bir tişört. Bunların üçüne toplamda 35 zloty verdim. Günaydın. Bugün artık haftalık vlog son gününü çekiyorum. Bu vlog biraz böyle karman çorman oldu. Ne ekledim ne çıkardım bilmiyorum. Ama bir hafta boyunca Erasmus'ta neler yaptığımı size göstermeye çalıştım. Şu anda Polonya'da Covid vakaları çok yüksek olduğu için bu hafta okulumuz online'a döndü. Zaten son haftamızdı. Bütün ödevlerimizi teslim ediyoruz. Bugün de son dersimiz var. Sömestr tamamen kapanıyor. Ama geçen haftalarda Mina ile bir vlog çektim okulda. Onu spontane bir şekilde çektim. Normal bir stüdyo dersiydi ve biz çekim yapmaya başladık. Mina ve beni oyuncu yaptılar. Çok güldüğümüz için hoca bize oyuncu yapmaya karar verdi. Bugünkü planımızda online derse gireceğim. Son bir sınavım var. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Aynı zamanda bu akşam Bratislava'ya doğru yola çıkıyoruz trenle. Çantamı hazırlayacağım. İçine koyacaklarımı size gösteririm. Bu sayede yurt dışına çıkarken ne götürmeniz gerektiğini bilirsiniz. Bu arada Polonya'dan Bratislava, Viyana, Prag gibi yerlere gitmek istiyorsanız mutlaka treni kullanın. Çünkü tren çok ucuza denk geliyor. Bunu da söylemiş olayım. O zaman kahvaltı yapalım. Ve kahvaltım hazır. Emily in Paris eşliğinde kahvaltımı yapacağım.
Find the file where I have all the links.
Ve Erasmus'taki son dersimize de giriyoruz. Birazdan sınav olacağız. Mina da burada.
Umarım geçeriz.
Geçeriz ya. Anna hocamızı hatırladınız mı? Berlin'e götürmüştü bizi. Berlin vlogunu izlemeyenler izlesin. Bizi Berlin'e götürmüştü ve onun evinde konaklamıştık. En sevdiğim hocam.
45 minutes is really long time. Mostly students within.
En sevdiğim hocam. <laughs>
You should not worry about that.
Ve dersi de uzatmayacakmış. Testten sonra hemen bitecek. Biz de hazırlanmaya başlayacağız akşam Bratislava için.
Benim çantam hazır.
Ben hiçbir şey hazırlamadım. Daha yemek yapacağım. Götüreceklerimi hazırlayacağım. Kıyafetlerimi ayarlayacağım. Duş alacağım. Bir sürü işim var.
Oo, ben hepsini yaptım.
Ve şimdi ödevimizi gönderdik. Dersten çıkış yapıyorum. Dönemin son ödeviydi.
<laughs>
Görüşürüz. O zaman şimdi hazırlanmaya başlayabiliriz. Ben şimdi çantamı hazırlıyorum. İçine koyacaklarımı ayırdım. Size de göstermek istiyorum. Öncelikle şurada ikinci gün giyeceğim kıyafetler var. Burada bir tane fön makinesi var. Tarağım var. Burada bir tane N95 maskem var. Çünkü Viyana'da N95 maske takmak zorunlu. Kulaklığım, şarj aletim. Şöyle kocaman bir tane kruvasan aldım. Sandviçler yaptım trende ya da gezerken arada yemek için. Şurada powerbank'im var. Suyum var. Ve iki tane de muz aldım. Muz hem çok doyurucu hem de besin değeri çok yüksek.
Yanıma bunları alıyorum. Seyahat ederken mutlaka yanınıza Polonya'dan yiyecekler götürmeyi unutmayın. Çünkü özellikle Euro bölgesine gidiyorsanız Euro harcamaktansa burada zloty harcamak çok daha mantıklı. Tüm eşyalarımı çantamın içine koydum ve yerleştirdim. Şu an çantamda tek bir iğne atacak yer yok. Bu arada trenlerde, otobüslerde vesaire sırt çantası, bavul kısıtlaması yok. İstediğiniz kadar eşya götürebilirsiniz. Ama uçaklarda Ryanair ve Wizz Air olduğunda çok ucuz aldığınız biletlerde sadece size bu sırt çantası hakkını veriyorlar ve içerisine en fazla 10 kilo doldurabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Ve videonun sonuna geldik. Size Erasmus'ta Polonya'da bir haftada neler yaptığımı gösterdim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Saat şu anda 10'a yaklaşıyor ve bizim saat 12'de trenimiz var. Bratislava'ya doğru yola çıkıyoruz. Bu videodan sonra da Bratislava vlogu, ardından da Viyana vlogunu paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bu videoyu kapatıyorum ve direkt Bratislava vloguna başlıyorum. Buraya kadar izlediyseniz ve sevdiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve şuraya koyduğum Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Orada da çokça story paylaşıyorum. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri beni takip ederek izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben birazcık koymaya çalıştım. Geçişler biraz ani olmuş olabilir. Ve sürekli birisi zile basıyor. Şu anda sinirleniyorum. Bekleyin. Açmayacağım çünkü açtığımda kayboluyor kimse o. Kesin bizim gruptan bir tanesi. Neyse.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Neyse dur, ben seni arayacağım.
Emin ayağınla yapma.
Oranın da ışığını yaksana.
Teşekkür ederim.
Dur.
Dur bir dakika. Dur.
Dilek tut.
Dilek.
3 saat sonra. <laughs> Hadi bakayım.
Herkese çok teşekkür ederim.